SivilGaming'den herkese merhaba, ben Hasan. Bugün sizlerle otomatik iksir yapımı yapacağız.
Nerede görmüşler ya?
Hemen şöyle bir huni.
Esraf diyor kadın.
Altına fırlatıcı.
Nerede görmüşler ya?
Görmüşler işte.
Bilmiyorum.
Şöyle.
Olan neyim yoktu yanımızda.
Ben bilmem orasını.
Şöyle bir sınırsız.
Ne diyor dedem, beni mi görmüş?
Aynen öyle.
Nasıl nerede dedi ya? Çarşıda gördük dediler.
Bir de çarşıya gitti zaten.
He he, gözleri görmüyor ya, benzetmiştir.
Gözlerimi görmüyor,
Ya, evet böyle. Üstüne bir netherite, yanına bir şeker.
Allah'ım şey yapmayın, çarpatmayın.
1-2 dakikaya olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Eşek.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu da ikilisi.
Hı.
Olur tabii.
Bu ikilisi.
Çarşıya niye çarşıya çıktı? Bok mu var?
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Sen.